Peygamberimiz hadis yazımını yasaklamıştı. Sunni ve Şii İslam adına hadis kitapları yazılması bile Peygamberimizin hadis yazımını yasaklayan tavrıyla çelişmektedir. Üstelik Peygamberimizin hadis yazımını yasakladığı bu kitaplarda da yer almaktadır. Dördüncü bölümde de değindiğimiz bu konuyla ilgili şu hadislere bir bakalım. Allah'ın elçisinden sözlerini yazmak için izin istedik. Bize izin vermedi. Tirmizi, İlm on bir. Biz hadis yazarken Hazreti Peygamber yanımıza geldi ve yazdığınız şey nedir dedi. Senden işittiğimiz hadisler dedik. Hazreti Peygamber dedi ki, Allah'ın kitabından başka kitap mı istiyorsunuz? Sizden evvelki milletler Allah'ın kitabı yanında başka kitaplar yazdıkları için yoldan çıktılar. El-Hatip, Takyit otuz üç. Dikkat ederseniz Peygamberin hadis yazımını yasaklayan bu hadislerini, hadis kitaplarını dinin kaynağı kabul edenler nakletmiştir. Burada şu soruları sormalıyız. Madem bu hadisleri biliyorsunuz, o zaman niye hadis kitapları yazıyorsunuz? Siz peygamberden daha mı çok dini düşünüyorsunuz? Peygamber o zaman Kur'an'la hadis karışmasın diye hadis yazdırmadı. Artık Kur'an'la karışma tehlikesi yok. O yüzden hadis kitapları yazıyoruz demek tatmin edici bir açıklama değildir. Hadisler Kur'an gibi dinin kaynağı olsaydı ve peygamber hadisleri yazdırmayıp unutulmaya mahkum etseydi, dini eksik tebliğ etmiş olmaz mıydı? Hadisler dinin bir kaynağı ve lüzumlu bir parçasıysa nasıl olur da yazılmak yoluyla muhafaza edilmezler? Kur'an'daki sureler karışmıyordu da hadisler niye karışacaktı? Peki peygamberin Kur'an'la karışma tehlikesi ortadan kalkınca hadisleri yazın diye bir hadisi var mı? Sonuç olarak diyebiliriz ki hadislere dinini bina edenler bu hadislerin yargısına göre hadis kitaplarını yakmak, yok etmek zorundadırlar. Bu hadislerin yargısına uyuyor musunuz? Kimi hadislerden Kur'an'da olmayan helal ve haramların dine girdiğini de öğreniyoruz. Şu hadisleri inceleyelim. Ey insanlar! Ateş tutuşturuldu ve karanlık gecenin parçaları gibi fitneler yakınlaştı. Allah'a yemin ederim ki aleyhimde tutunacak bir şeyiniz yoktur. Kur'an'ın helal kıldıkları dışında bir şeyi helal kılmadım. Kur'an'ın haram kıldıkları dışındakileri de haram kılmadım. İbni Hişam, Siret dört. Allah bazı farizalar vaaz etmiştir. Onları aşmayın. Bazı hadler koymuştur. Onlara yaklaşmayın. Bazı şeyleri haram kılmıştır. Onları yapmayın. Bazı şeyleri de unutmaksızın size rahmet olması için hatırlatmamıştır. Onları da araştırmayın. Mahmud Ebu Reyye, Muhammedi sünnetin aydınlatılması. Allah'ın kitabında helal kıldığı helal, haram kıldığı haramdır. Hakkında sustuğuysa serbesttir. Allah'ın serbest bıraktıklarını kabul edin ve bilin ki Allah hiçbir şeyi unutucu değildir. Ebu Davud Etime otuz dokuz, Tirmizi Libas altı, İbn Mace Etime altmış, El Müracaat sayfa yirmi.
Bu hadislere göre Kur'an'ın belirttiklerinin dışında haram yoktur. Bu hadislerin yargısına göre peygamber, Kur'an'ın haramları dışında hiçbir şeyi haram kılmadı. Yani bu hadislerin yargısına göre peygamberin hadisleri denerek dine ilaveler yapan hadisler, peygamberin hadisleri değildir. Benden sonrası otuz yıl hilafet, ondan sonrası melikiyettir. Sahih-i Buhari. Bakın, en doğru denilen hadis kitabına göre otuz yıllık halifelik döneminden sonrasını peygamber beğenmemektedir. Gerçekten de dört halife dönemi, yani Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali otuz yıl sürmüştür. Bu dönemde ne bir mezhep oluşturulmuştur ne de Kur'an dışında bir hadis kitabı yazılmıştır. Neden bu dönemdeki gibi Kur'an'ın tek kaynak olduğu mezhepsiz bir İslam'ı yaşamayalım? Gerçi biz bu hadisin Emevileri sevmeyen Ali taraftarlarınca uydurulduğunu sanıyoruz. Hadislerin toplanma döneminde hilafetin otuz yıl sürdüğü biliniyordu. Muhtemelen dört halife sonrası düzenden memnun olmayan biri bunu uydurup fikirlerini güçlendirmek istedi. Fakat geleneksel ehli sünnet inanç adına Buhari'nin tek hadisini inkar edenin kafir olduğu söylenmiştir. O zaman buna inananların hadisin hakkını verip dört halife dönemindeki gibi hadis kitaplarını imha etmeleri gerekmez mi? Bu hadise inananlar nasıl dört halifeden sonraki meliklerin idare ve gözetiminde oluşturulan mezheplere ve hadis kitaplarına güvenmektedirler?